Arkadaşlar merhaba. Bugün akümüzü nasıl kontrol edebiliriz, ölçebiliriz? Bununla ilgili kendim denedim. Size de faydası olur diye. Yani bir ölçü aletiniz varsa bununla nasıl deneyerek tespit edebiliriz onu göstereceğim. Ölçüm yapmak için onun cihazı var biliyorsunuz. Akücülerde veya akü satan yerlerde oraya götürüp ölçüm yaptırmanız gerekiyor. Bu videoları önceki videolarımda söylediğim gibi hep fakirlikten yapıyoruz. Zengin olsak atarız. 5 tane yeni akü alırız değil mi arkadaşlar? 5 tanesi 1250 lira, 1500 lira. O da iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak? 0 diye aldığım akü arızalı çıktı. 9,5 volt veriyor altta. Şimdi onu göstermeyeceğim. Size deneme amaçlı üstte bir iki tanesi var. Şu bir iki taneyi size deneyeceğim. Yani şu anda şarjı bitmiş durumda. Takmadan deneyeceğiz bunu. Evde ölçü aletiniz varsa bunu nasıl yapabilirsiniz? Beraber göreceğiz. Artıyı eksiği ölçeceğimiz şeye takıyoruz. Aküye. Şu arkadaşa bağladım ben. Artı. Eksi ucu da şurada. Gördüğünüz gibi. Voltajda 12.93 gösteriyor. Şimdi yüke verdiğimiz zaman hani biz bunu yapamıyoruz. Yüke verme şansımız yok. Fakat şöyle bir şey geldi. Motoru duvara yaslayacağım ve gaza basacağım arkadaşlar. Zaten 5 saniyede 4 saniyede falan elektriğini kesiyor. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman. Bu arada da ölçmüş olacağız. Hemen şöyle yapıyoruz beraberce. Kontağı açıyoruz. Kontağı açtık. Hatta farları da açalım. Burada şu voltajın 10 voltun altına düşmeyecek arkadaşlar. Yani 9.5 kötü. Ben aldığım aküyü akücüye geri götürdüm. Bunun garantisi yok dedi. Paramız çöp oldu. Halbuki eski aküler 9-9.5'tan aşağı inmeyecek. Şimdi motorumuzun ayaklarını da kaldıralım. Şöyle hepsini beraber yapmaya çalışacağım. Motorda duvara yaslıyorum hafiften. Şu anda yasladım. El frenini sıktım geri kaçmasın diye. Duvardayken gaz vereceğim arkadaşlar. Buradan da kaç olduğunu şöyle kamerayı da düzelteyim. Düzgün çıkmış olsun. Gaz verdim. Evet, 7'ye düştü. Bıraktı motor kendini. Duvara yasladım. Gaz verdim. Düştü. Görüyorsunuz bu voltaj 9'un 10'un altına düşmeyecek. Gaz verdim. 7 küsür gördük. Dolayısıyla bunu ölçmüş olduk. İsterseniz açıkken diğerine de takalım. Nasıl takacaksak şöyle ters yapalım, fark etmez. Şunu şuraya değdirmeye çalışalım.
Şunu da şuraya yapalım. Ölçüyor mu? Şu diğer aküye geçtik. Onu da deneyeceğiz. Kaç yapacak? Ayaklığı kaldırıyoruz. Motoru hafiften duvara kadar gidiyor. El frenini çektim kaymasın diye, kayıyor. 12.68 Gaz veriyorum. Tekrar duvara yasladım. Gaz veriyorum. Gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi bu 11.5'tan aşağıya düşmüyor. Şöyle elimle iteyim. Yapamadım. Gaz veriyorum. 11 küsür. Tekrar gaz veriyorum. 10.30'a kadar düştü en çok. Yani şu şartlarda şu akümüz daha iyi. Ölü olan akümüz diğeri arkadaşlar. Pratikçe bunu nasıl kontrol edebileceğinizi diğer akülerinizi de bu şekilde test edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen videolarımı paylaşın. Yeni şeyler öğrendikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.